Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Londra Stansted Havalimanı ile alakalı bahsedeceğiz. Ve daha öncesinde Dubai ve Ukrayna ile alakalı da bahsetmiştik. Ülkeye giriş koşulları ve ulaşımla ilgili. Bunların çok dikkat çektiğini gördüm ve demek ki ihtiyaç buymuş. E, kendim de şahsen bir ülkeye gitmeden önce özellikle bu koşullara dikkat ediyorum. Çünkü araştırmadığınızda kimi zaman faciaya dönüşebiliyor, deport yiyebiliyorsunuz. E, bundan dolayı bakmakta fayda var. E, Stansted Havalimanı şehir merkezinden altmış beş kilometre uzakta olan bir havalimanı. E, bir de Heathrow Havalimanı var. Bu da şehrin merkezinde bulunan bir havalimanı. Biraz daha prestijli bir havalimanı. E, fakat Heathrow Havalimanı'nda kontrollerin biraz daha sıkı olduğunu duydum. Stansted Havalimanı'nda ise kontroller biraz daha e, azdı. Beklediğimden biraz daha azdı. Çünkü İngiltere bu konuda meşhurdur. E, çok duyuyorduk daha öncesinde. Yani genellikle sorduğu sorular şu şekilde ilerliyordu. İşte geliş amacımız, ne kadar süre kalacağım, nerede konaklayacağım, dönüş bileti. Bunların hepsini aynı zamanda göstermenizi de istiyordu. Ben internetten nedense bağlayamadım telefonu ama telefonun kendi interneti vardı. Dijital olarak hepsini gösterdik. Booking ya da işte diğer rezervasyonları, dönüş biletini. E, fakat dikkatimi çeken bir soru daha var. Daha önce hiçbir ülkede duymamıştım. Traveling from, yani geldiğimiz yeri de soruyordu. E, Türkiye Cumhuriyet pasaportunu veriyorduk. Üç aşağı beş yukarı nereden geleceğimizi anlayabilirdi ama e, bu soruyu da soruyorlardı. Daha sonrasında öğrendim, hani bu, bu soruyu genellikle soruyorlar. Hani nereden geldiğimiz sanırım onlar için önemli. Ee, bunun haricinde hatırladığım kadarıyla pek bir şey yoktu. Fakat kendilerine özgü bir aksanı oldukları için birkaç kez tekrarlatmak zorunda kalabiliyorduk. Bu konuda da anlayışlılardı e, gayet. E, havalimanına iner inmez terminaller var. Üç tane terminal vardı. Bu terminallerin açıkçası ben mantığını tam olarak kavrayamadım. E, çünkü hızlı bir şekilde geçtik burayı. Fakat gördüğüm kadarıyla şöyleydi. Hani hem gelirken hem giderken e, üçüncü terminalde indik diyelim. Birinci terminale doğru gidiyordum. Birinci terminalden ise üçüncü terminale doğru dönüşte e, kullandık. Aradaki terminali kullanmıyordum yalnız. E, yani bu şekilde stop bir, stop iki, stop üç e, şeklinde yazıyor. Dönüşü hatırlıyorum ama e, gelişi hatırlayamadım. E, bu şekilde e, yol alıyorduk. Genellikle zaten takip ediyorduk. Diğer insanlar nasıl ilerliyorsa biz de o şekilde ilerliyorduk. E, bu şekilde çözümlüydük. Ortadaki havalimanı, ortadaki e, terminal muhtemelen belki vizesiz İngiltere'ye gidilen ülkelerle alakalı olabilir. Çünkü bazı büyük havalimanlarının bu tarz bir mantığı olabiliyor. Özellikle Schengen bölgesinde e, görebiliyoruz. E, bunun haricinde mesela E-pasaport bölümü vardı. O, o bölüme bize izin vermediler. O bölümü direkt geçtik. E, yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika bekledik. Biraz yoğun bir havalimanıydı açıkçası. E, havalimanında işte ben e, pasaport kontrolünü geçtikten sonra e, bavul olmadığı için oradaki şartları bilmiyorum. E, direkt havalimanından şehir merkezine ulaşım kısmına geldik. E, Stansted Express var. Bu en ünlü kısım. Yani birkaç tane seçenek olduğunu, bol seçenek olduğunu söylüyorlar ama yani klasik seçenekler bunlar. Böyle helikopterle şehir merkezine gitmiyorsun sonuçta. Bu seçenekler klasik e, trenle ulaşım, otobüsle ulaşım, taksiyle ulaşım ya da kendiniz bir araba kiralarsınız. Yani her şehirde olan ulaşım tarzı. E, Stansted Express e, demir yolu olarak trenle ulaşım itibariyle en ünlü olan kısım. E, yaklaşık bir, bir saatlik bir mesafesi var şehir merkezine ulaşımla ilgili. Bir, bir saat on beş dakika aktarmalı yaptık. E, Tottenham Hale denilen bir yerde aktarma yaptık. E, daha sonrasında e, bu seçenekte genellikle e, Stansted Express hem hızlı hem de e, daha konforlu bir seçenek olduğunu düşünüyorum. E, fakat vaktiniz varsa diğer seçeneklere de yönelebilirsiniz. Otobüs seçeneği ya da National Express ya da taksi seçeneklerine e, yönelebilirsiniz. Onlarla ilgili de kısaca bir bilgi veririm. E, Stansted Express'i bitirelim ama. E, burada genellikle makine, makineden alışveriş yapıyorsunuz ya da işte online de alabilirsiniz ama online bile alsanız oradaki makineden bileti en azından almanız gerekiyor. Ben genellikle biletleri e, online değil de oradaki makinelerden almayı tercih ediyorum. Makineler kendi dili olduğu için yine bilgi verin. E, makinenin önüne geldiğinizde işte destination var. O destination'ı seçiyorsunuz. Yani ulaşım yeri. E, nereye ulaşacağınızı onu bilmeniz gerekiyor. Yani gitmeden önce bir Google haritalardan gideceğiniz yeri bir e, yani Stansted Airport'u e, gideceğiniz yeri seçebilirseniz en azından ineceğiniz yeri daha rahat e, biliyor olabilirsiniz, biliyor olursunuz. E, onun haricinde e, başka bir saatler var. Yani hangi saatte çıkacağınız var. Bir de anyway single bölümü var. Yani herhangi bir saat olabilir. E, ben bu herhangi bir saat olarak işaretledim. Çünkü hangi saat olacağını kestiremiyorum. Böyle dakika dakika e, biletler var. E, en sonuna geldiğimizde en alt kısımda işte adult kısmı. Hani passenger e, kaç e, kaç tane yolcu varsa bunu artıya tıklayarak arttırabiliyorsunuz. E, onun haricinde e, burayla ilgili başka bahsedeceğim. Yani bizim kartlarımız genellikle orada geçiyor. Troy haricinde orada geçiyor. E, ve genellikle e, kart almanıza da gerek yok. Genellikle e, şeyin otobüsler ve metrolarda bizim kendi e, kartlarımız geçiyor. E, bir girerken bir de çıkarken kartı gösteriyoruz. Ancak bilet aldıysanız bu bileti kaybetmemeniz gerekiyor. E, genellikle diyorum ama her zaman bu şekilde geçerliydi. E, Dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi İngiltere'de diğer ülkelere göre İtalya, Almanya, Fransa gibi ülkeler İspanya'ya göre biraz daha dikkat ediyorlar. Yani mesela bileti aldıktan sonra e, gelen işte kontrolcü geliyor, biletinize bakıyor. Bu anlamda risk almayın derim. E, ciddi bir e, şey var, risk söz konusu orada. E, gelip kontrol ediyorlar. Bu sefer de cezası çok ağır olabiliyor. E, bunun haricinde başka Stansted e, Express ile alakalı şu anda aklıma gelen bir şey yok. Otobüs ya da e, diğer taksi seçenekleri, taksi zaten en kolay yöntem. Taksiyi e, direkt bulabiliyorsunuz. Otobüslerde gördüğüm kadarıyla yüzde otuzluk bir daha uygun fiyatları ama biraz daha zaman bir saat kırk beş dakika yanlış hatırlamıyorsam ya da iki saate yakın e, bir varış e, zamanı vardı. Bunu tabii Google'dan bakarak gördüm. Hani kendim deneyimlemediğim için bir şey söyleyemem. Ama e, Stansted Express beş buçukla e, gece on iki buçuk arasındaydı. Tabii istasyonlara göre de değişiyor bu. altıda da başlayan yerler var. E, ya da daha erken bitiren yerler var. E, burayı, bu Express'i kaçırdıysanız otobüste tabii tercih edebilirsiniz. Takside yine e, bulabilirsiniz. Kendiniz de araba kiralayabilirsiniz. Kendi arabanızı kiralamaya ama eğer ki Londra'da gezeceksiniz tavsiye etmiyorum. Çünkü Londra'nın kendi içerisinde ciddi bir trafik var. Bu trafiğin de temel sebebi e, ışıklar. Çok e, yoğun bir ışık var ve bu yoğun ışıklıktan çok hızlı hareket edemiyorsunuz. Mesela biz yakın bir mesafeyi bu meşhur İngiltere'nin otobüsleri, çift katlı kırmızı otobüslerini biraz gezelim dedik. E, fakat çok kısa mesafe bile çok uzun zamanda aldık. Yani araba yoğunluğundan dolayı da değil ama ışık yoğunluğundan dolayı çok kısa mesafede çok fazla ışık var. Doğal olarak da araba hareket edemiyor. E, bundan da metroları tavsiye ederim sizlere. E, şehir merkezinde zaten araba park etmek ciddi bir problem. E, zaten sağ e, oranın kendine özgü trafik kuralları var. Araba kullanmanız da biraz zor olabilir. Ama şehir merkezine gidecekseniz tabii araba kiralamak da e, makul bir seçenek olabilir. İngiltere'de demiryolu ağı inanılmaz gelişmiş bir e, ağdır. Onun da muhtemelen gideceğiniz her yerde e, bir tren e, bileti bulabilirsiniz. E, bunun haricinde ben e, Stansted Express bulmak biraz bir tık zorlandım çünkü gece vaktiydi. E, çok fazla insan yoktu. E, doğal olarak da sorduğum iki kişi de tam cevap veremedi açıkçası. Tam da mantığını anlayamadım ben. Ama diğerlerini bulmak biraz daha kolay çünkü direkt olarak yönlendirme tabelaları var. E, rahat bir şekilde bulabilirsiniz. E, bunun haricinde ben metroları genellikle tercih ettim. Bu metrolarda mesela işte iki kişiyseniz eğer iki tane kart olması gerekiyor. Bak bu çok önemli bir nokta. İki tane, bir tane illa kredi kartı olmasına gerekmiyor. Yani banka kartı da olur. Yani İki, ikiniz de ayrıca basmanız e, ve çıkarken de aynı zamanda kartı tekrar basıyorsunuz. Muhtemelen mesafeyi hesaplıyor. Mesafeye göre ücret alacak. E, bu mesafeyi hesapladığın için e, çıkarken de yine kartı basmanız gerekiyor. Kartların ayrı olması burada önem arz ediyor. E, benim gördüğüm kadarıyla Londra'daki metrolar diğer e, şehirlere göre, diğer Avrupa şehirlerine göre daha güvenliydi. Tam tersi bir yorum alıyordum genellikle. Çok tehlikeli, hırsızlık vesaire. Muhtemelen de vardır yani. Biz denk gelmemiş de olabiliriz ya da biraz daha dikkat ettiğimizden de olabilir, bilemiyorum. Ama benim gördüğüm e, özellikle İtalya, İspanya, Fransa'ya göre biraz daha güvenliydi. Şehir içinde öyle, aynısını paylaşabilirim. Ama tabii e, birçok hikaye duyuyoruz Londra ile alakalı. O, an, o anlamda dikkat etmekte fayda var. Özellikle Londra'da dikkat etmekte fayda var. Diğer şehirlerde aynı şey söz konusu değildir muhtemelen. Ee, bunun haricinde başka bahsedeceğim bir nokta yok. Genel hatlarıyla bu şekilde. Ee, bir iki saat, iki saat, üç saat önceden giderseniz faydalı olur. Ee, yoksa biraz daha e, zorlanabilirsiniz. Bir de benim dikkatimi çeken bir nokta oldu. Ben onu hala cevabını bilmiyorum. Üstüne de gitmedim ama dönerken pasaport kontrolü olmadı. Ee, ya da ben atladım, bilmiyorum yani. Ee, pasaport kontrolü yoktu. Mühür basılmadı. <laughs> İnşallah kaçak çıkmamıştır ülkeden. Çünkü gittiğim güzergahta yoktu yani. E, mantığını bilmiyorum. Belki bilenler vardır. Varsa yoruma yazabilirlerse faydalı olur. Umarım video genel olarak faydalı olmuştur. Güzel bir yolculuk geçirirsiniz.